Kent merkezine yaklaşık 35 kilometre uzaklıkta bulunan doğal güzellikleriyle ünlü Abant'ta aralıklarla kar yağışı etkili oldu. Hafta sonunu karın tadını çıkararak değerlendirmek isteyen Düzceliler kar kalınlığının yaklaşık 40 santimetreye ulaştığı Milli Park'a geldi. Beyaz örtüyle ayrı güzelliğe bürünen Milli Park'a gelenler göl çevresinde yürüyüş yaparak, fotoğraf çektirerek, kartopu oynayarak, kardan adam yaparak, kızak ve şamrelle kayarak keyifli vakit geçirdi.
Aynı zamanda ben zaten Abant'ta büyüdüm. Yani bu sene Ocak'ta Aralık'ta yağmayan kar şu anda Nisan ayında yağdı. 40 santim kar yağdı yani. Çok memnunlar. Biraz da şaşkınlar ama mutlular.
Öte yandan Düzce'nin Gölyaka ilçesinin yüksek kesimlerinde de gece saatlerinde kar yağışı etkisini gösterdi. Saçmalıpınar, Bakacak, Güzeldere, Çamlıbel, Muhapdede, Zekeriya ve Yunus Efendi köyleri kar yağışının ardından beyaz örtüyle kaplandı. Köy yollarının özel idare ekiplerince iş makineleriyle temizlendiği bölgede kapalı yolun bulunmadığı bildirildi. Beyaz örtüyle kaplanan Yığılca ilçesi ise havadan görüntülendi.